Bu da bir yondaime tavsiyesidir. Bir abi kardeş kanka tavsiyesidir. Combo da yapılmış. Gayet güzel abi. En az puanı var. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Isımcazlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine sevdiğiniz, sizin bayıldığınız, çünkü sizden olan bir şey. Sizden Gelenler serisinin yeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bugün atılan klipleri sizinle beraber puanlayacağız. İzleyip bakalım tayfa kendini geliştiriyor mu? Gelişme var mı? Yeni başlayanların kliplerini de izleyip ona göre puan veririz. onun üzerinden bu sefer bol keseden atacağım abi puanları. Bakalım bizi oh my god ettirecek hareketler var mı? Onun üzerinden yirmi, otuz, kırk bin alabilecek. Bakacağız şimdi. İlk videomuza bir geçelim. Dertliysiniz. Yine dertli mi bir bakalım. Bu izlediğimiz bir klip değildir umarım. Dertlenecek mi bizim hısımcağızımız? Minyona Q arka. Bunu izledik gibi mi geliyor bir yandan da ama hatırlayamadım ısım ya. Kocamış herhalde ben ya. Unutkanlık başlamış. Neyse. Bunların stili beş puan altı puandı biliyorsunuz bu hareketleri. beş gideri var buna. Geçtik bir diğer klibimize, N E S otuz bir. Neler olacak? Ben de bekliyorum. Hmm, bizim full damage kombosu ısım. Full damage kombosunu severiz. yedilik gideri var en az abi. Full damage kombosu zor bir combo. Yani basit bir combo değil diğer kombolara bilhassa. Geçtik bir diğer videomuza, Godless Lee Sin. Oo, havada giderken bir Predict, prediktül fesfat yaşanmış orada. Hemen geriye alalım. Keşke slowlamasaydın hısımcağızım. Videolarınızı atarken slowlamayın, editlemeyin ki ben atarken bu arada yavaşladır şey yaparım. Kendim ayarlarım ben onu. Böyle slowladığınızda bak kara kara oluyor oyun. Öyle sıkıntı oluyor. Ama tekrardan izletem. Yöne geriye dönerken güzel ayarlamış. Yani bu zamanlamayı tutturmak zordur. <clears throat> Şans da lazım, zamanlama da lazım. Adamın geri döneceği yana doğru. Hareket zorluğu olmasa da predikleri ben seviyorum. altı puanı yedi puanı var gene on üzerinden prediklerin. Seriden hemen bir videoda geçelim. Braum, evet. Oo bak makarası iyi. Makarası iyi bir combo ama tekrar bir baştan alalım. Braum'un sadece arkasına geçip Totem W ile insec atıyor ama çok güzel oturmuş. Yani ayağına tam, ben böyle hareketlerde genelde çarpmalarda tam Lee Sin'in ayağına oturdu top derim. Böyle ayağına güzel oturmuş ulti. Ama hareket zorluğu açısından da çok zorluğu yok. Sadece Totem W var. Ya sonun hatırına altı puan veririm bunu. Normalde beş ederim ama. Şimdi yedi, sekiz, dokuz, on alabilmesi için hareketin sinsi pençeye veya drift itemine falan ihtiyacımız var. Hısım böyle normal kombolar öyle hani beş altı puan da az olarak düşünmeyin. bir, iki, üç, dört de verilebilir. beş altı puan gayet ortalama bir puan bence. Sinsi pençe gene mezarından dirilip gelecek de böyle Jinx komboları yapılacak veya eski videolarınızdan atarsanız onları da yorumlarız. Onlar anca sekiz, dokuz, on edebilir. Şimdi ben buna sekiz, dokuz, on versem sinsi veya drift itemiyle güzel bir combo yapılsa ona yirmi beş, otuz, otuz bir falan vermem lazım. Doğru değil mi? O yüzden sakın öyle beş altı verdim de abi az veriyorsun be cart curt etmeyin. Bu da kötü bir puan değil. Anlayın yani. Geçtik. Muay Thai Bedo, Muay Thai Bedo on the beaches on the yeraltı.
Bizi polemiğe sokan adam. Gayet iyi, gayet iyi. Demin dediğim gibi full combo'ya demin kaç ver? yedi puanlık. Evet, full kombolarımız yedi puanlık giderli bir kombolardır. Jinx. Geçtik bir diğer klibimize. Ali Cabbar Yançar. Ali Cabbar geliyor. Tristana. Oo, Tristana'nın flash atacağı yere ama Urf'ta. Urf eski videolardan herhalde. Videomuz eski olabilir, sıkıntı yok da. Urf'ta flash prediklemek biraz daha kolay. Flash tez geldiği için cart curt atılıp batıyor. Normalde olsa bir yedilik var. beş altı. Yani Urf'taki predikler çok sarma arasıma. Okey, güzel ama daha çok flash atılabildiği için daha çok tahmin edilebilir. Hemen seriden yeni bir videoya geçtik. Bizim Lee Sin pusuda bekliyor. Evet, pusuda bekliyor. Geçti. Oo, drift itemli combo. Drift itemli Jinx bir kick flash. Gayet güzel. Daha hızlı yapılabilir miydi? Tabii ki yapılabilirdi. Tekrardan izleyelim. Biraz duraksamalı ama kendini emniyete alan, böyle kaçırmayan combo dercesine bir combo. Drift itemini özletti. Montag itemini özleten drift itemli kombomuz yedi puana hak eder bence. Güzeldi, gayet güzel. Yeni bir video. Hayatımdan daha parlak bir video. Hayatımdan daha net bir video. Ya e, güzel de hısım. Yani böyle hareketler hani combo yapmak için yapacaksan bence, yani şu hareketi ben yapacak olsam mesela ille de çarptırasın falan varsa G P Yasuo'ya falan atarken şöyle çaprazlama atardım. Ya da Totem W ile direkt arkasına geçerdim de flash'ı başka bir montağım için harcardım. Yani totemle yapılabilecek basit montakları flash harcayarak yapman bence. Ya güzel. Hani hareket olsun diye yapılmış bir şey ama beş puanlık falan hani. Geçtik bir diğer klibe. yüz kırk dört p olduğu için bin dokuz yüz seksenlerden kalma gibi gözüken bir klip ama neler yapılacak bir bakalım. Q patlatıldı, geliyor. Evet, Chinese Drive-By geldi ısımcazlarım. En sevdiğim hareketlerden biri. Çok şekil duruyor. Hele ki kick attıktan sonra adam eğer ölürse yani efsane bir hareket. Ben buna on üzerinden yedi abi. En aşağı böyle hareketlere benim hani hareket zorluğu bakımından hani belki gerekli miydi gereksiz miydi tartışılır ama hareketi sevdiğim için ve zorluğundan ötürü yedi puan vereyim ben buna. Yeni bir klip, yeni bir Muay Thai Bedo vakası. Dur dur dur. Hey hey hey, bir dakika moruk. Orada bir şey yakaladım. Chinese atmak istemiş ama fareyi adamının üstüne tuttuğu için veya Kayn oraya yürüdüğü için W Kayn'a gitmiş. Onu, onu es geçmeyeceğim. Nereden bildin derseniz W'den Lee Sin kalkan alıyor. Totem attığı zaman kalkan almaz. Yakalandın Bedo. Yakalandın dostum. Tabii e, bizim adamın bir suçu yok da Kayn o tarafa doğru yürüdüğü için W'na gitmiş. Evet, güzel bir combo. Bunların e, stabil olsun artık. beş altı puan gideri olsun. Daha Jinx kombolar böyle fucking oh my god edeceğimiz komboları getirirseniz sekiz dokuz onu zorlar ısısım. Ben size söyleyen Ghost Kick'tir böyle. İşte drift itemde kaydırmalı, atlamalı, zıplamalı, çarptırmalı, Yasuo'lu bilmem neli Jinx kombolar ağzımızı açtıracak kombolar gelmesi lazım. Yine bir Muay Thai Bedo'nun klibi tekrardan e, klip video hoşuma gittiği için atmak istedim. Bir şey belirteceğim. Mesela hayal gücünüzü kullanabilirsiniz böyle durumlarda. Bak yapıştırdın Q'yu, flash'ın da var.
Tam Chinese drive-by'lik pozisyonda adam şu an atsan ölecek de. Canına bak. Tabi o an düşünemezsin bazı şeyler de, böyle örnek vermek için bu videoyu gösteriyorum. Yapıştırdığım Q'yu hemen işte Chinese'de adama uçmayı değil de drive-by atmayı filan hayal et. La fail olsun varsın hısım. Olsaydı eğer olsaydı mesela yedi sekiz puan yapıştır yani. Ben bunlardan bahsediyorum. Gene de kilo almış ama o ayrı bir mesele. Sütlü kahve otuz bir. Bunu izlemedik miydik ya? Sütlü kahve otuz biri sanki bir yerde gördüydüm ama. Oğlum bu ne? Kayu'nun saçı otuz bir. Niye bizim Şadera'nın bütün kliplerinde otuz birli adamlar var ya?
Otuz beş.
Ottoman stili dediğim benim dekme attıktan sonra Chinese'le geri çıkış sevdiğim bir kombodur. Zamanında yapılmazsa R atamayabilirsin, kaçabilir. O yüzden altı yedi puanı var en aşağı. Yeni bir klip, yeni bir Lee Sin. Unknown Lee Sin. Bakıyoruz. Ohoho, Jix bir çarptırma ama spam manyağı bir adet. Yasuo fark ettim orada. Bakalım. Tak bak daha Lee Sin ayağını kaldırmamış. Bak ayağa kalkmamış adamın. Dekmeyi böyle geriye doğru çekmiş. Herif bile götünde daha dekmeyi hissetmemiş. Yasuo ult atıyor. Bir tık çarpmalarını bekleseler şu Yasuo'lar. Ah la bizi bitirdiler, geçtim sonra. Güzel. Yasuo da olduğu için sana puanım yedi kanka.
Benim puanım sana dokuz kankam. Yeah.
Yine bir Unknown. Herkesten ikişer video tarzında gördükçe alıyorum. Daha fazla almam. Bunu görmedim sayıyorum. Böyle totem W işleri bırakalım. Gari siz de daha Jix videolar atın şuraya. Bak ben çoğu yaptığım hareketin sizin YouTube attığım videoları bile kırpıp almıyorum artık. Çünkü sarmıyor. Sinsi gitti gideli ben klip bile alma yani. Çünkü Jix zor combo kalmadı. He bir de böyle totem W işlerine geçelim. Nerede ben biraz da beklememin sebebi zor combo biriksin ve klip çoğunluk olsun. Hani hep aynı insanların videosunu izlemeyelim diye daha çok kişi atarsa izleriz abi. Ama totem W kombolarınızı da atmayın. İzleyenler de sıkılmasın. İzleyenler de ayıp olur. Size de ayıp olmasın diye ben herkes emeğine bir şeyler atıyor diye herkesi izlemeye çalışıyorum. Anlaşalım. Ortak noktada anlaşalım. Hadi bakalım devam ediyoruz. Geçtik bir adet daha video. Zaraki Kenpachi değeri. Bu şey mi ya bizim Zaraki dayım bu. Zaraki dayı amcaoğlumsun bu. Bu hareket ee, o taman atmaya çalışırken olmamıştır inşallah <laughs> diye umuyorum. Çünkü bazen ottoman atmaya çalışırken yani sen ileri ben geri kombomuz var ya bizim, adam şu sen şu tarafa adam şu tarafa U X komboyu yapmaya çalışırken bazen yavaş yaparsan eğer adamla beraber sen de gidiyorsun ama bu hareketi genelde ben adamı kulenin altından çıkarmaya çalışırken beraber çıkalım diye kullanıyorum. Öyle yaptıysa eğer helal olsun. R attıktan sonra Chinese'i adamın önüne atarak adamdan önce oraya varıyorsun. Bir iki de vuruyorsun götüne başına. Güzel bir hareket. altı buçuk puanlık falan bir hareket. Böyle komboları seviyorum ben. Slayer otuz bir. Slayer otuz birin işleyecek bir bakalım. Oo, Slayer otuz bir bak dost. E, sana bir tavsiye. Bir yondaime tavsiyesi.
Böyle e, durumlarda video kaydı alırken eğer şunu tümünü yerine şurada bak tümü yazıyor. Kendi takımını seçersen Shaco gözükmez bu arada. Şu an Shaco aslında görünmez. Prediklemiş Shaco'yu. Görünmezken prediklemiş. Ama biz Shaco'yu gördüğümüz için makarası gitmiş bu işin. Hani e, zaten gördüğün adamı tutuyormuşsun gibi gözüküyor. Bunu bir tane kırmızı takım yap. Mesela sen Lee Sin'sin, kırmızı takımsın. Şu tümüyü aşağıdan savaş sisinin yanından kırmızı takım yap. Shaco görünmez olduğu zaman sen ne görüyorsan biz bunu göreceğiz. Shaco'yu şu an burada göremeyeceğiz. Q'ya bir anda çıkacak. Daha hoş gözükür. Bu da bir yondaime tavsiyesidir. Bir abi kardeş kanka tavsiyesidir. Combo da yapılmış. Gayet güzel abi. En az yedi puanı var. Hem predik var hem Yasuo'lu combo var. Elinize sağlık. Geçelim yeni bir klibe. Ghost Kick falan mı deneyecekler? <laughs> Ghost Kick falan deneyecekler sandım bir an. Hani B C öyle bir durmuş ki buralarda böyle Ghost Kick Mos Kick denenirdi. Gayet güzel Chinese'li bir atlayış. Tam çarpacağımış da Malphite ultimi atmış. Yoksa Malphite ulti atarken mi çarpmış? Çok güzel olmuş ama görüntü gayet güzel. altı yedi puanı var gene güzel hareketlerden yani az değil. Geçtik bir diğer klibimize. Vincenzo Valentina diye bir adet arkadaşımız geldi. Totem W yapıştırdı Kick Flash'la dört, üç, dört, beş yüz kişi birbirine çarpıştı. Piksel piksel oldu. elli altı oldu ortalık ama teorik olarak Yuumi de çarpmanın içinde olduğu için Yuumi'yi de sayalım. Hadi dört kişili bir de Yasuo kombosu çok güzel oturmuş. Hız olarak hızlı mıydı? Değildi ama e, combo olarak çok güzel bir combo ve göze hitap eden, takım fight'ına da çok faydalı bir combo. Sana puanım mı yedi kanka? Kadınsı fanboy neyle? Sikli bayan mı?
Cinsiyetiniz nedir?
Sikli bayan.
Geçtik bir diğer klibimize. İsmi belli olmayan bir izleyicimiz, klibimiz, agamız, hısımcağızımız. Dedi ben seni dosta dosta girdiririm. Basit görülebilir ama mental çöküntüye uğratan rakibi bir kombodur. Zaten öldürebileceğin bir rakibi. Ben arada yaparım bunu. Q'ya gider az bir canı kalır. Totem W ile hemen gelir. Kick Flash'ta dostu dosta girdirme kombomuzu yaparız. beşten aşağı kalır yeri yok bence bu. Bunun da beş altı puan hakkıdır. Yeni bir klip, yeni bir Lee Sin. Komando Lee Sin. Evet. Asubay Başçavuş Lee Sin geliyor. Oho, adam flash atacak diye mi attın yoksa Q'ya çapaya doğru mu attın ama güzel bir Q. Beğendim. Ben olsam da oraya atardım muhtemelen. Adam çapaya da girebilirdi. Yani Nautilus normalde çapası tutar. Her yere tutuyor. Dağdan, taştan, arkadan, önden, alttan, üstten her yerden tutuyor Nautilus'un Q'su. altı buçuk yedi kanka. Gençler üç dört kişinin de Wild Rift klibi var. Onları da izleyelim. Adamlar o kadar atmış. Geçen videolarda yorumda da yedik. Wild Rift'leri Wild Rift içinde. Bu yedi sekiz dokuz onların içine, puanların içine dahil değil yani. Bakalım neler olmuş.
Oh, bizim full damage kombosunda Wild Rift'e falan uyarlamışlar herhalde. Jinx. Wild Rift'in yedi puanı. Geçen videolarda sekiz dokuz puanı falan alan da olduydu. Ruziki mi yazıyor? Bir şey yazıyor ama vallahi okuyamam artık kısımcağızlarım. Gözlerim benim bunları görmez oldu netliğinden dolayı. Wild Rift olduğu içindir belki. O Jinx. Jinxlendik bir anda adamı öldüreme <laughs> adamı öldüreme işine koptum bu arada. Adam hunharca tank. Thresh niye demeyeceğim eğer? D C'nin build'inden mi Thresh'in tanklığından mı acaba? Hareket çok Jinx geldi gözüme valla. Bu harekete on üzerinden en az dokuz verilir kısım.
Benim puanım sana dokuz kankam.
Wild Rift üzerinden yani Wild Rift için dokuz puan verilir ki normal oyunda da şöyle Jinx efsanevi hareketler atın bana ya. Onlara sekiz dokuz verelim. M iki arkadaşımızın bir videosuna daha geçtik. Q'yu yapıştırdı bakalım. Totem W bizim Totem W'müzü bak. Oğlum çok Jinx hareket bak. Çok Jinx klasmanı gözüküyor. Bu sefer Thresh de değil rakipteki. En az dokuz puanlık ya bu hareketler. on niye vermem? Bir puan hayal gücünüze bırakıyorum. Böyle esrarengiz şeyler çıkabilir. Wild Rift için konuşuyorum. Tabii bu LoL puanlarıyla aynı değil. Blue diye bir kardeşimiz bir adet Baron Çalçık kombosu yapılmış orada. Baron'u çaldığı ve takımına kazandırdığı için o yedi puan veriyorum kanka. Sana puanım yedi. M T Monochus diye bir adet arkadaşımız. M T'ler Wild Rift'te de var. Her yerde. Montak tayfa her yerde abi. Montak tayfayı edebiyle adabıyla temsil edebilecek arkadaşlarımız adının başına M T koyabilir. Oho! Katarina'ya kule altında oturttuğu için adına da M T koyduğu için on üzerinden yedi puanı direkt yapıştırıyorum. Baho diye bir arkadaşımız. Evet, Lee Sin'i görüyoruz orada. Lee Sin'in Chinese'le girip dışarıya adamla beraber çıkışı. Aram, e, Wild Rift'te Aram'da Lee Sin'i seçebiliyor mu? Rastgele geldiği için mi böyle oynayabiliyor mu? Onu bilenler varsa yorumlara yazsın. Bilmediğim için soruyorum. Bunun da en aşağı yedi puanı var. Adamı kesti çıktı tanesini adam. Baho, Baho otuz bir. M T Saniç. M T Saniç mi? Sanaya mı? Bir şey yazıyor da tam orayı okuyamıyorum şeylikten. Oo, Q Chinese mi geldi orada? Bakalım. Yine bir Aram Gaming. Bak oğlum görüntü niye bu kadar kötü? Wild Rift klibi olduğu için mi acaba? Gayet güzel abi. M T kıya yaparım ben. Bir puan M T'den altı ise da yedi veriyorum sana kanka. Öldün ama olsun. Helal olsun. Yüreğin yeter. X T Makro. X T Makro. <laughs> Drift'te oraya bir şey roket kemer atıldı. Umutsuzca duvardan belki geçer belki geçmez diye bir roket kemer atıldı. Onu da es geçmeyelim. Bekleyer bekleyer evet. Baron'un yapılışından başlamasaydı keşke video. Çaldı. Hadi oğlum bir de çık. Bir de çıktı gönüllerin kahramanı. Baron'u çaldığın için sana helal olsun lan. yedi veriyorum sana. M T Sandayme. M T Sandayme geldi. Q'yu yapıştırdı. Uuu, adamı delirtme kombosu. Bir adet oradan Montagu zikzak. Wild Rift'in Montagu zikzaklarından.
Q yapıştır, totem W, drift itemi, flash bilmem ne derken gayet güzel bir combo yapmış arkadaşımız. Adamlar da yapıyor bir şeyler Wild Rift'te de abi, boş durmarlar yani. on üzerinden sekiz veriyorum kanka sana. Bir puan da M T'den veriyorsun hadi. <laughs> Şikeci daime. Hemen şike. Kısımcağızlar bu videomuz buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi siz de videoları atın ama böyle jigs hareketleri atmaya çalışın. Hep altı yedi veriyorsun abi falan demeyin bana. altı yedi de çok güzel puanlar. LoL üzerinden hele. sekiz dokuz ona da bir hareket kalsın. Hani çok zor hareketler de bildiğim için bunlara da puan kalsın. Yani o yüzden lütfen alınıp gücenmeyin. Burada zaten işimiz gücümüz makara kukara, bizim sohbet muhabbet edelim. Hepinizi çok seviyorum. Sizden gelenler bölümüne eğer kliplerinizi atarsanız bir dahaki videoda sizinkileri de yorumlarız. Videoyu beğenirseniz daha çok önerilir, daha çok çekerim. Ben de bu videoyu daha hızlı çekerim. O yüzden ayrılmadan önce videoya bir tane like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。